Arkadaşlar, bugün araç süpürgesi aldım. Herhangi bir şekilde bu ürünle alakalı bir reklam söz konusu değil. Kendim deneyip sizinle deneyimlerimi paylaşmak istedim. Auhma diye bir firmanın ürünü. Methettiler diye aldım. Şimdi kutu açılışı yapacağım. Size içerisinde neler olduğunu göstereceğim. 16.000 Pascal gücü olduğu yazıyor. 3 kademeli bir ürün. Hem süpürme hem de üfleme özellikleri var. İlk olarak kutu açılışını yapalım sizinle. Güzel sağlam bir kutuda göndermişler. Evet, ürünü açtığımız zaman süpürgemiz bu şekilde. Pat patlı mı diyorlar, patlaklı mı diyorlar. Bu poşete sarılmış. Ürünün ilk görseline baktığımızda malzeme kalitesi gerçekten çok iyi diyebileceğim bir ürün. Koku, plastik kokusu yok. Bu konuda da iyi. 3 kademesi olduğu söyleniyor ama önce ben size ürünün yanında çıkan ürünlere de bir bakmak istiyorum. Şu şarj kablosu geliyor yanında, beraberinde. Bu şekilde yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de uç geliyor. Hatta pardon 8, şununla beraber 9 tane uç geliyor. Bir de şu şekilde ön taraftaki temizleme bölümünü kapatıp arkadan üflemeyi kullandığınızda bunu herhalde arka tarafa takıyorsunuz. Kendimce bir ufak bir test hazırlığı yaptım. Bir parça getirdim. Ben şöyle önce size şeyi de göstereyim. Çalıştırmak için bir süre basılı tutuyorsunuz. Yeşil yandıktan sonra kendi otomatik çalışıyor belli bir beklemeden sonra. Daha sonraki kademelerde her bastığınızda kademesi artıyor. Kapatırken sadece basmanız yeterli oluyor. Yani 3. kademeden sonraki bölüm kapatma olarak kullanılmış bunda. Şu şekilde bir kısım makarna şeklinde ürünleri koyayım. Şöyle. Daha ben bu arada şarj da etmedim. İlk kendi şarjıyla deniyorum. Şu birinci kademe. Bakın daha yana yaklaştırmadan bile çekiyor. İkinci kademe. Bayağı yeterli bir gücü var. Üçüncü kademeyi açtığımda da gördüğünüz gibi Bayağı başarılı bir ürün yapmışlar. Şu bölümü şu şekilde çevirerek çıkartıyorsunuz. Şurada HEPA filtresi var. HEPA filtresi elinizle söküp temizliyorsunuz. İçindeki şeyler de zaten şu içerisinde kapak olduğu için çektikten sonra tekrar geri dökülmüyor. Şunu şöyle koyayım. Biraz önce bahsetmiş olduğum plastik aksam benim tahminimce şuraya takılıyor. Herhalde arkaya fazla güç değil de öne daha fazla güç versin diye yapmışlar. Evet, şu şekilde buradaki hava çıkışını daha aza düşürmek için. Yani biraz önce saydığım uçlardan bir tanesini deneyeceğim sadece. Bu şekilde sıkıştırıyorsunuz uçları. Örneğin işte bir iki tane kağıt parçaladım testi yapmak için. Yine birinci kademeyi açıyorum. Bayağı yeterli bir rüzgarı var. Gördüğünüz gibi daha en ufak temasında bile uçuruyor. İkinci kademesi yeterinden fazla bir rüzgarı var. Üçüncü kademe zaten herhalde araçlarda bakın şu şeyde görebiliyorsanız bayağı kuvvetli bir baskı yapıyor. Yani memnun kalacağımı düşünüyorum. Alacaklara da tavsiye edebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni, bir de takip olursa çok sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler.